Başladım.
Evet, şimdi ben anlatayım nasıl yaptık sessiz kompresörü. Şu şekilde. Bu da dükkanımızın resmi. Soğutucular teknik servis olarak telefon numarası burada. Seni çekelim. Evet, şimdi balon istiyoruz. Şişir. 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 Şişir, şişir. Devam et, devam et. Devam et.
Patlayacak patlayacak.
Devam et, devam et. Arkadaşlar kompresörümüzü yaptık, hazırladık. Şu an ölçümlerini yaptık biz. Ee, bu mesela kullandığınız sürede diyelim ki kullanıyorsunuz. Bu yüz litrelik bir tankı var. Bunu kullandığınız sürede e, denemesini yapalım isterseniz. Daha önce de bu dört dakikada dolduruyordu. Yani kullanırken. Ama boşken yetmiş dört saniyede dolduruyordu. yetmiş beş saniyede dolduruyordu. Şu anda biz e, şu ek motoru takarak bunu yirmi beş saniyeye düşürdük. Şu anda yine testini yapabiliriz. Sizler de bakabilirsiniz. Şu an boşaltacağım havasını. Ee, kaç saniyede mesela otomatiğe geçtiğini göreceksiniz. Bunun kendi motoru şudur. Ee, Çin malı motordur bu. Bu zaten oldukça sesli, gürültülü olduğu için bu kompresör bize geldi ki müşterimiz artık komşular rahatsız olduğu için demişler ya bu iş çalışmayın ya bu kompresör çalıştırmayın. Ondan dolayı bu sisteme başvurduk ve daha hızlı yaptık. Aslında buna buna normalde iki yüz üç yüz litrelik bir tank olsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü bu tank küçük bir tank. Müşterimiz öyle istedi ama bana yetiyor diyor. Şu anda havasını boşaltıyorum. Bu şu anda başladı. Bu yirmi beş saniye gibi zamanda dolumunu yapıyor. Ve otomatik ses olayı da budur. Yani benim sesimden ne kadar sesli olduğunu anlayabilirsiniz. Bakın şu anda tank dolmak üzere, otomatiğe geçmek üzere. Bak, kısa bir süre zaman oldu. Şu anda geçecek. altı, dokuz barda geçiyor. Gördüğünüz gibi şu anda otomatiğe geçti. Yani diyeceksiniz ki bu kaç para çıkar? Bu istiyorsanız yani bu e, yüz elli bara dahi çıkar yani.
Çıkartıyor. Yani güçlü bir motor çünkü üzerindekiler. Sistem bu. Yani komşularınızı rahatsız etmeden gece dahi çalışabileceğiniz bir ortamı bu şekilde yaratabilirsiniz. Biz bunları yapıyoruz. Yani normalde şu gördüğünüz motoru şu tanka yetiyor. Müşterimiz ekstra bir şey istediği için bu, bunu bu şekilde yaptık biz. Yani normalde gerek yok bu kadara da. Yani normalde e, o şekilde bu yetiyor. Mesela bu bu motor koyduğumuzda yetmiş dört saniyede e, dolduruyordu bu tankı. Normal kişiye yeter o. Tabii o daha çok sessiz oluyor. Ama bu şu anda fazla bir ses yok zaten. Bu motorumuz da sessiz bir motor olduğu için yine bir sıkıntı yaratmıyor. Şu anda yetmiş dört saniyeden yirmi beş saniye düşürdü şu motoru koyduğumuz için. Şimdi ben diyor e, müşterimiz, ben çalıştığım için bu saat ortamında çalıştığım zaman dedi bu şu motorla dört dakikada durduruyordu motoru. Çünkü bir yandan hava harcadığı için dört dakikada kapatıyordu. Şu anda müşterimizin e, bu ortam bir dakikaya düştü. Çalışırkenki hali yani. Kapalıyken zaten yirmi beş saniye. Çalışırken şu anda en fazla bir dakika sürecek. Bir dakikada yine otomatiğe geçirecek. Görüyorsunuz. Şu an başladı. Kaç saniye mesela bekleyelim. Görelim. Şu an e, şu an on saniye oldu. on saniye oldu. Şu an yirmi saniye. yirmi saniyede gördünüz, sistem bu. yirmi saniyede tankınızı eğer kullanmazsanız, mesela kullanıp durduruyorsanız yirmi saniyede durdurabiliyorsunuz. Aynı zamanda buzdolaplarının gaz kaçaklarında, büyük soğuk hava depoları, buzhaneler, bunların da motorlarını değiştiriyoruz. Sanayi dolapları. Gördüğünüz gibi olayımız budur. Gayet sağlıklı, hızlı. Isın, motorda ısınma yok, havada ısınma yok. Bu şekilde e, güzel bir performans sağlıyor yani. Bu tür konularda benden bilgi alabilirsiniz. Fiyatımız da uygundur. Öyle fazla uçuk bir fiyat yoktur. Mesela şöyle söyleyeyim fiyat olarak. Şu motoru görüyorsunuz. Bu motorun fiyatı yani bin lira civarında müşterimize bağlıyorduk. Tabii şu motor gelince farklı bir motor olduğu için onun gelişi biraz yüksek. O ayrı. Şöyle bir motoru bin liraya montajını dahil yapabiliyoruz. Daha küçük mesela söyleyeyim size.
Şöyle bir motorumuz var. Bu motoru da bağladığınız zaman bu kompresöre, bu motorun fiyatı da sekiz yüz lira civarında. Yani normal bu yüzlük tanka yeter. Tabii ne oluyor? Bu arada birazcık zamanı yükseliyor. Bir de şu motorumuz var mesela. Bu motorumuz da yine aynı paralarda. Şöyle şu tip motorlarımız var. Sanayi dolaplarında kullandığımız motorlar. Bunlar da yeter. Birazcık zaman uzuyor. Bunlar da yedi yüz sekiz yüz civarında fiyatlar değişiyor işte. Şu şekilde yedi yüz sekiz yüz lira civarında şu motorları takabiliyoruz. Tabii ki bunların işçiliği var. Yani sadece motorlar bitmiyor. Ama işçilik içinde söylüyorum ben bu fiyatları. Şu an benim söylediğim olduğum fiyatlar size işçiliği içinde olarak. Yani montaj dahil. Siz motoru getiriyorsunuz. Bu tank getiriyorsunuz. Yani şu üzerine şu saat falan olsun ki eski motorunu çıkartıp atıyoruz gördüğünüz gibi. Eski motor orada. Çok gürültülü bir motor vardı. O şekilde sizlere yardımcı olabiliriz yani. Benden bilgi de alabilirsiniz. Mesela her türlü her konuda. Klimalarda mesela yine çok iyiyiz. Şu buzdolabının tamirinde. Klimalarda mesela şu şekilde klimalarımız. Bunların montajında olsun, motor değişimleri olsun, motorlar olsun. Bunların hepsinin yedek parçaları vardır bizde. Yedek parçaları, motorları. Yine sanayi tipi dişçilerin kullandığı sessiz kompresörümüz var. Onda isteyene bilgi verebilirim. O kasa halindedir. Ee, yetmişe bir metre yüksekliğinde sessiz kompresör. O kafalıdır. Onu da yine isteyene